Ateş Bey'i ara. Akşam yemeğe beklediğimizi söyle.
Tamam dayı, konuşurum ben Ateş Bey'le.
Hı. Güzel. Cüneyt'in bu anlaşmayı öğrenme vakti geldi. Sen akşama kadar bir şey söyleme. Sürpriz olsun. Konuşuruz yine.
Tamam dayı, konuşuruz. Kötü bir sürpriz olacağı kesin.
Çık git artık hayatımdan.
Niye bana bunu yapıyorsun Cüneyt? Yalvarırım inan bana. Babam başından beri evlenmemizi istemedi. Eylül'le birlik olup
Sakın. Kendi rezilliğini kapatmak için başkalarını suçlama.
neler yaşadığımı göremiyor musun? Bana niye inanmıyorsun Cüneyt?
Ateş Bey de mi gördü senin gerçek yüzünü? O yüzden mi buradasın?
Hayır. Ateş Bey'le ben...
Hiçbir şey anlatma Feride. Hikayelerini dinlemek istemiyorum senin. Yeni bir hayat kurdum. Ve o hayatta sen yoksun. Eylül'le çok mutluyuz. Yakında da evleneceğiz.
Dayım aradı Feride. Ateş'i eve yemeğe davet etmemi istedi.
Ben de gidecek miyim?
Kesinlikle. Dayımla karşılaşma vaktin geldi. Cüneyt de orada olacak.
Ben...
Feride, onların karşısına çıkmak zorundasın. Artık kaçacak yerin yok. Bomba patlayacak. Bu yemek çok önemli. Dayım Cüneyt'in herkesin içinde sesinin çıkmayacağını düşünüyor ama akşama kıyamet kopacak, orası kesin.
Tunç. Ben dün Cüneyt'in yanındaydım.
Ha hadi canım. Neden?
Eve gittim. Cüneyt yalnızdı. Başıma gelen her şeyi tekrar anlattım ama...
Ama umrunda bile olmadı.
Evet. Ona buradan gitmeyeceğimi söyledim. Benim suçum yok, kaçmıyorum. Onurumu temizleyene kadar buradayım dedim.
Harika. Hadi şimdi git de saçını başını yaptır. Her zamankinden çok daha güzel görünmelisin bu gece.
Ama...
Aması maması yok Feride. Sen artık bir iş kadınısın. Saygın, asil bir duruşla çıkmalısın karşılarına. Hadi şimdi hazırlan. Ben seni bırakayım. Sonra da Ateş'le buluşursunuz. Hı?
Tamam.
Zühre, bu akşam yemeğe misafirlerimiz var. Hazırlıklı olun.
Kim?
Bizim iş yapacağımız şirketin genel müdürü. Çok önemli misafir.
E, İyi de Nazire yok, ben ne yapacağım tek başıma?
Ya ben şirketten birini ayarladım. Yıldız da gelir, halledersiniz.
A- ama... Ya ben istemem Nazire'den başkasını. Söyle gelmesinler, biz hallederiz. Üf, aman. Nereden çıktı şimdi bu adamlar? Aman işte Nazire de yok. Akşama misafir çağırmış. İki ayağım bir pabuçta. Hmm. Liste çıkardım. Sen gel beni al, birlikte alışverişe gidelim en iyisi. Tamam kızım, hadi görüşürüz. Hadi.
Şey... Cüneyt'le konuştunuz mu?
Konuştum.
İnkar ediyor değil mi Feride ile görüştüğünü?
Çünkü üzülmemizi istemiyor. Ben düğün meselesini konuştum Cüneyt'le. Şu ortalık biraz toparlansın, ondan sonra yapalım diyor. Hı.
Nasıl gidiyor hazırlıklar?
İyi.
Hı. Ya Zühre, bu akşamki yemek bizim için çok önemli ha.
Hı.
Misafirimizin babasıyla da daha önce iş yapmıştık. Bizim için çok önemli bir kapı.
Ne kapısı bu?
Ha, Cüneyt, akşama misafirimiz var. Burada olun.
Kim geliyor?
Ya detaylar akşama, siz burada olun yeter.
Baba, umarım hoşuma gitmeyecek bir şey değildir.
Allah Allah. Ya şirket için iyi olan bir şey senin için kötü olmaz umarım.
Umarım. Hadi Eylül çıkalım.
Ben cilt bakımına gideceğim. Sen geç, ben sonra gelirim şirkete.
Tamam. Görüşürüz.
Kalbura bastı yapsana.
Oldu. Onu da satın alalım istersen Osman. Zaten iki ayağımı bir pabuca soktun.
Bunca yaşanan şeyden sonra o kız hala nasıl karşımıza çıkıyor anlayamıyorum.
Cüneyt'e sordum, bir şey demiyor. Eve geldiğini bile saklıyor.
Anne, kesin Feride'nin başka planları var.
Hı.
Para sızdıramadı ya bizden, pes etmedi.
Aman, bıktım artık şundan pis. Ne oluyor?
Yok artık. Anne, şu kız Feride değil mi?
Nerede?
E işte kuaförden çıktı.
Amma da değişmiş.
Kim bilir ne işler peşinde.
Gidip konuşacağım, düşsün yakamızdan. Dur.
Bak. Kesin sevgilisi. Bulmuş yine yağlı bir kapı.
Yok yok, ben bir konuşayım.
Anne bırak. Yüz göz olma, gidelim hadi.
İki çift lafım var.
Ay anne dondum burada. Daha alışveriş yapacağız. Hadi arabaya. Yürü.